Kullandığını, bundan sonraki süreçte de daha iyi olacağını düşündüğümüz için bu süreci bundan sonra altyapıdaki arkadaşlarımıza hem örnek olsun hem de onları motive etsin. Biz de teknik ekip olarak ve başkanımızın talimatıyla bize vermiş olduğu her zaman altyapı, altyapı diye bize talimat verdi. Biz de onun talimatı doğrultusunda altyapıdaki oyuncuları A takıma kazandırmak ileriki yıllarda Düzce'den yetişmiş daha çok oyuncuyla inşallah daha iyi bir yerlere gelmesini sağlar. Biz de buna vesile olduğumuz için kendimizde bir payımız varsa buna da iyi olur diye düşünüyorum.
Mutlu hissedersiniz, değil mi?
Sizlerin de bu konuda desteklerini her zaman bekliyoruz. Ben maçı değerlendirmek adına teknik direktörümüz Kadir Hocama söz veriyorum.
Evet, hoş geldiniz. Bulvarspor maçı rakibimizin konumu itibariyle küme düşme potasında olduğu, ikinci devreye iyi bir başlangıç yaptı. İçeride Bornova maçının galibiyeti, deplasmanda Karşıyaka Spor'a karşı çok iyi mücadele, iyi oyunla beraber moral motivasyonlar anlamında yüksek bir ekibe karşı oynadık. Saha zemini işin açıkçası tam oyun oynama anlamında çok iyi bir zemin değildi. Futbol oynaması açısından sağlıklı bir ortam değildi ama oyuncularımın orada göstermiş olduğu mücadele, istekleri, arzuları son derece memnun kaldım. Tüm görev verdiğim oyuncu grubuma burada bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Deplasmanda alınan bir puan değerli bir puan. En azından yolumuza hani namağlup şekilde devam etmeyi umuyoruz. Bu şekilde gitmeyi de gayret gösteriyoruz. Çünkü ikinci yarı söylediğimiz gibi bundan 3 hafta önceki değerlendirme yaptığımız zaman da ikinci yarı çok zor geçeceğini zaten biliyorduk. Şimdi bunu da maçlarda görüyoruz. 4 tane 3 oyuncumuzun cezalı, bir oyuncumuzun sakat olması kadro altına hamle yapma açısından da elimizi biraz kısıtladı. Burada da tabii ki bu gibi dezavantajlar, krizler bazı oyuncular için fırsata dönüşür. Burada da Ömer arkadaşımıza, genç kardeşimize şansı verdik. Yarın başkası olabilir. Her hafta yani mümkün olduğunca süre vermek istiyoruz ama önemli olan tabii ki burada hedeflerimizin doğrultusunda playoff takımının içinde, potasının içinde olmak için en doğru hamleleri yapabilmek. Burada da kimler oyuna girmişse, kimler katkı yapmışsa bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi önümüzde Elazığ maçı var. Ona en iyi şekilde hazırlanıp inşallah Elazığ'dan da burada iç sahada özellikle kayıpsız gitmenin amacındayız. Buraları kayıpsız, iç sahada kayıpsız geçip de dışarıdan puan ya da puanlarla beraber dönersek hedeflemiş olduğumuz sıralamada inşallah yeri alıp o amacımıza uygun yerde pozisyonda bitirmeyi umuyoruz. Sorular varsa alalım.
Hocam sizin cezalı olmanız, tribünde oturmanız takıma olumsuz etkiledi mi size göre?
Yok, hiçbir anlamda şeyimiz yok. Zaten yani oradaki teknik ekibim olsun, Habib Bey olsun, Taşkın abi olsun. Zaten maçtan önce gereken istişareleri etmiştik zaten. Tribünde de biz de gördüğümüz eksikleri, artıları zaten telefon vasıtasıyla bildirdik zaten. O anlamda hiçbir eksiklik olmadı. Çünkü oyuncularımdan bir şey görmedim. Yani o anlamda bir isteklerinde ne bileyim taktiksel olsun bir eksiklik görmedim. Sadece oynama zaten orada zeminden kaynaklı oynama, futbol oynama adına çok sağlıklı ortam yoktu zaten. O anlamda hiçbir eksiklik yok. Herkes, yani tüm takım arkadaşlarımız olsun, teknik ekibim olsun, herkes görevini layıkıyla yerine getirdi. Sadece bir girmiş olduğumuz fırsatlar vardı tabii. En önemlisi ne olursa olsun ilk yarıda Emre'nin şutu var, ikinci yarıda Ergün'ün şutu var, Doğukan'ın pozisyonu var, Ömer arkadaşımızın pozisyonu var. Yani değerlendirebilseydik galibiyetle dönebilirdik. Yani o sahada girecek pozisyon kadar girdik işin açıkçası. Ha, rakibimize de tek bir pozisyon verdik. Orada da sağ olsun Muhammed kardeşimiz devreye girdi. Orada da puanı bizi bir puanda tutmayı bildi. O anlamda ona da teşekkür herkese olduğu gibi. Bir eksiklik, herhangi bir problem görmedik.
Hocam Bilal'ın iki haftadır sakatlığı nedeniyle kadroda yer alamıyor. Son durum nedir hocam?
Bilal'le alakalı son Bursaspor maçında darbeye bağlı bir sakatlığı oldu. Tabii sağlık ekibimiz gayret gösteriyor onu yetiştirmek için. Burada fizyoterapistler eşliğinde olsun, sağlık ekibinin önderliğinde bir çalışmalarını yapıyoruz. Bu hafta inşallah bugün yine az önce Bilal arkadaşımızla da konuştuk. Takımla beraber bu hafta bugün itibaren başlıyoruz çalışmalara. Son durumunu tabii antrenmanlarda görüp ona göre değerlendirme yapıp bir şekilde kadronun içinde inşallah olacaktır.
Teşekkür ederim.
Hocam ben bir soru sormak istiyorum. Hem Hakkı Hoca hem size. Tabii takım iyi gidiyor. Deplasmanda bir puan da büyük bir artı. O açıdan önem arz ediyor. Tebrik ediyorum. Şimdi sezon başından beri bu maçta dahil hakemlerin Düzcespor'a karşı sergiledikleri o olumsuz duruşlar hepimiz görüyoruz, izliyoruz yani. Özellikle bu maçta bile aynı şekilde yaşandı. Acaba yönetim olarak, Sayın Başkan yok gerçi ama siz temsilen buradasınız. Bu hakemlerimizle ilgili, buraya verilen hakemlerle ilgili federasyona veya Merkez Hakem Kurulu'na bir rapor sundunuz mu? Yani bu durumu ifade eden, bu olumsuzlukları anlatan bir takım raporlar sundunuz mu? Yani ne düşünüyorsun? Bu hep söyleyecek miyiz böyle? Yani illa ki yönetimin bu konuyu genel merkez bazında dile getirmesi gerekiyor diye ben düşünüyorum. Sadece büyük takımların değil, küçük takım olarak adlandırılan üçüncü lig takımların da böyle bir sıkıntısı var. Bu konudaki Yaptırımlarınızı, çabalarınızı ben merak ediyorum. Başarılar diliyorum, teşekkür ediyorum.
Şimdi ben bu soruya cevap vereyim, hocanın çok bu konuda bilgisi yok.
Doğru. Sizinle ilgili biraz böyle.
Şimdi biz federasyonumuzla gerekli yazışmaları yapıyoruz ama en önemlisi bizim maçlarımızın çoğu canlı veriliyor. Canlı verildiği halde bile, yani üst liglerde bile bu sıkıntı var. Maalesef Türk hakemlerinin hiç kimse hata yapmak istemez ama bazı maçları kaldıramıyorlar ve tecrübesiz hakemler geliyor. Bu haftaki hakem triosu tamamen farklı bölgelerdendi. İşte biri atıyorum Malatya'dan biri, Diyarbakır'dan biri, İstanbul'dan. Bu son zamanlardaki seçilen ve atama yapılan hakemlerin aynı triodan olmaması sıkıntı. Çünkü birbirlerini tanımıyorlar. Biz maç öncesi de 4. hakemle ilişkin toplantısında konuştuğumuzda ilk kez maça çıkacağız diyor. Şimdi orta hakemde kulaklık var yan hakemlerle ama 4. hakemde kulaklık yok. Şimdi biz derdimizi 4. hakeme anlatıyoruz. Diyoruz ki bak sende kulaklık yok. Haklısın diyor ama böyle karar verdim diyor. Ben kendi derdimi kime anlatacağım diyorum. Devre arasında konuştuk diyor ama yine devam ediyor. Şimdi maalesef Türkiye'nin sadece Düzcespor'un değil, Türkiye'nin bir kanayan yarası bu. Bunu tabii biz CD olarak da çekip federasyona gönderiyoruz ama bununla ilgili maça gözlemciyle beraber temsilci de geliyor. Bunların biliyorsunuz hakemlerin gözlemcileri var. Bunlarla konuşuyoruz. Biz gerekli raporu yazıyoruz diyorlar. Ben mesela geçen haftaki Kırşehir maçının hakeminin art niyetli olmadığını düşünüyorum. Ancak maçı kaldıramadı.
Ama dördüncü hakem orada büyük bir
İşte en büyük sıkıntı şu. Biz bunu zaman zaman söylüyoruz. Dördüncü hakemin, dördüncü hakem tabii ki dördüncü hakemin kulağında kulaklık olup bizimle iletişime geçtiğindeki orta hakeme bunu söylediğinde katkısı oluyor.
orta hakemin yetki vermesi gerekiyor değil mi orada ama?
Ama 2 haftadır maalesef biz bunu sağlayamadık. Ben bununla ilgili bu hafta bir yazı yazacağım federasyona. Hakem triosunun kulaklık kullandığında dördüncü hakemin mutlaka kulaklık takması gerektiğini, çünkü biz orta hakemle muhatap olduğumuzda hocam maalesef kart gördü. Yan hakemde gittiğin zaman anlatamıyorsun. Anlattığında da farklı bir moda giriliyor. Maalesef işte üstten aşağıya geldiğimiz takdirde bunlar konuşuluyor. Biz tabii elimizden geldiği kadar buna derdimizi anlatmaya çalışıyoruz.
Ben de bir iki şey ekleyeyim abi. Şu var, hakemlerden memnun muyuz? Çok işin açıkçası değilim. Hani lehimize ya da ortadaki pozisyon hiçbir zaman bir lehimize verdiklerini, kararlarını lehimize verdiklerini görmedim. Birçok pozisyonda da hani kırmızı kartlık pozisyonlar var mesela son Kırşehir maçında da bu keza oldu.
Yani Kırşehir maçındaki yüzde kırmızı kartı pozisyonu
Şu maçta bile maçı televizyon maçı attığımız gol offside değil işin açıkçası. Bilmiyorum Ergün de hani orada hakemle de diyalog kurdular oyuncularında. Birisi ikinci adamı söylüyor, birisi birinci adamı söylüyor. Yani kendi içlerinde bile şey yok. Çok değerli tabii bunlar, o bir pozisyon, bir karar, yani bir camianın kaderini etkileyecek durumlar bunlar. O anlamda Hakkı abinin dediği gibi tecrübesiz hakemler çok, özellikle dördüncü hakemler çok tecrübesiz hakemler.
Bir şekilde tabii ki burada artık biz de taraftarımızla beraber, ikinci güçle beraber o hakemi kararlarında tepki göstererek bir şekilde doğru yolu onlara da göstermemiz lazım.
Dördüncü hakemleri baldan atıyorlar. Ben hepsiyle görüşüyorum.
Evet.
Mesela L1 ile orta hakem gol pozisyonunda anlaşamadılar.
İşte zaten sıkıntı burada. Aynı Trio'nun adamı değil.
Ama bak kıpırdayamıyor hakem.
Aynı trio.
Bir yürümeye niyetlendi.
İşte aynı.
L1 sonra çakıldı kaldı.
Aynen. İşte trio aynı birbirini tamamlamadığı için, tanımadığı için pozisyonlarda birbirlerine iletişim kuramıyorlar.
Kötü.
Bu bize de tabii farklı takımlara da yansıyordur. Hani işte bunu bizim canımız yanıyor. Başkalarında mutlaka yanıyordur. Yani biz tepkimizi bu şekilde dile getireceğiz. Bunu gerekirse hani eğer ziyaret gerekiyorsa ziyarete de gideceğiz ama bunlar ters de tepiyor bazen.
Evet.
11 maç oldu. 11 maçta sadece bir penaltı kurtardı. Yani Veli Meşe maçı. 11 maçta o kadar kritik pozisyonlar var. Daha bir defa ki lehimize kullanılmadı.
Evet.
İnşallah bundan sonraki süreçte adalet daha güzel sağlanır.
Ben Ömer Faruk'a bir soru sormak istiyorum.
Evet abi.
İlk kez Düzcespor formasını giydim bu hafta. Duyguların nasıl?
Evet, bunun için çok mutluyum. Hocama çok teşekkür ederim. Bütün teknik ekibe, başkanlarımıza, Habib abi, Taşkın abi, altyapıdaki hocalarıma. Yani çok gururlandım. Benim için çok iyi bir histi yani.
Teşekkür ederim.
Örnek aldığın birisi var mı?
Yani önümde oynayan Eray abi, Berkay abi, sonra Doğukan abi hepsiyle yani antrenmanda hepsi bana yardımcı oluyor zaten. Yani hepsini de örnek alıyorum.
Şimdi ben daha önceki toplantılarda da dile getirmiştim. Son iki sezondur Hasan Kaya Düzcespor'da basın sözcülüğü görevi yapıyordu. Günün her saatinde arıyorduk. Düzcespor'la ilgili gelişmeleri öğreniyorduk. Bilmiyorsa bile öğrenip tekrar bize dönüyordu. Şimdi Hasan arkadaşımızın durumu malum, rahatsızlandı. Ben daha önceki toplantılarda da söyledim. Hasan Kaya'nın yerine Düzcespor Yönetim Kurulu içerisinden bir tane basın sözcüsü. Bizim her zaman arayacağımız bize dönecek. Şimdi diyeceksiniz ki bir sıkıntım var. Ben Kenan Işık olarak bir sıkıntım yok. Habib Hoca'yı arıyorum, Taşkın'ı arıyorum. Yani hiç sıkıntı yok ama genelde çok iyi bir yönetim var. Yönetimin en büyük eksiklerinden bir tanesi olarak ben basın biriminin eksikliğini görüyorum.
Haftada bir konuşuyorlar işte Kenan.
Habib Bey
Haftada bir anlatıyorlar yani.
Evet.
Yeterli
Bir olsa
yok,
aslında yani.
yok ki gerek kalmadı ki.
Yani ne?
hafta içerisinde buradaki toplantıyı biz salı günü yapıyoruz ama
Hepsini arayabiliyor.
Evet.
pazar gününe kadar bir sürü gelişme oluyor yani.
Ama Habib Bey bu işi kapatır yani. Bu tekrar
Şimdi şöyle,
Yok, Habib Bey kapatıyor. Ben Habib Bey ne zaman arasam ya da mesaj çeksem yani mutlaka geri dönüş oluyor.
onu şey için söylüyorum. Yani ben itirazım
Yok Habib Bey bir yönetim içerisinden bir tane basın sözcüsü olması lazım.
şimdi Kenan abi doğru söylüyorsun. İşte Hasan abimizin de buradan yine geçmiş olsun diletelim.
ya işte ona sağlığı morali bozmayalım.
Yani şöyle de açıkçası hani bizim haddimiz değil onun yerine onu gelsin bu yapsın diye de bu yönetim kurulu başkanımızın takdirindedir.
Tabii.
Evet.
Yani Hasan abi orada şimdi hani hasta, biz de çok seviyoruz. Arıyor, sürekli bizi arıyor.
Biz sürekli Hasan abi arıyoruz. Hani o da bekliyoruz bugün yarın dönecek. Hatta geçen hafta konuştuğumda hemen geleceğim, ben de yanınızda olacağım falan diyor.
Aynen öyle.
Şimdi o oradayken de buraya onun yerine başka birini görevlendirmek, bak bizim haddimize değil, bizim haddimize değil.
Yok bir yardımcı gibi yani daha önceki sezon orada iki tane basın sözcüsü oldu.
Ama Anıl kardeşimizi biz o göreve verdik. Şu an hani ben en azından kendi adıma söyleyeyim. Bütün basınla alakalı kulübün medya ve basın sorumlusu olarak Anıl kardeşimiz bundan sonra yürütecek. Anıl'dan alacağınız bütün bilgiler doğru bir bilgidir. Ben çünkü Anıl'la bütün bilgileri Anıl'a ben aktarıyorum. Anıl bana soruyor, işte ben de başkanıma soruyorum. Başkanım bu konuda bana dedi ki Anıl'la iletişime geç. Anıl da basınla geçsin. Bundan sonra Anıl'la irtibata geçebilirsiniz. Anıl şu an bizim Hasan abi aramıza dönene kadar Hasan abinin bütün eksikliğini demeyeyim de ya işte o şeyi tamamlayacak. Yine de biz buradayız. Hani bize soracağınız bir şey varsa ama biz bazen toplantıda oluyoruz. Açık söyleyeyim. Hani cevap veremiyoruz. Sakın kırılmayın, darılmayın. Bazen ortamda uygun olmuyor. Ama Anıl arkadaşımıza ne soruyorsanız kulübün doğru bilgisini alabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Hasan son maçta 3 sefer aradı beni.
Tabii beni de arıyor. Sürekli görüşüyoruz. Antrenmanları arıyor. Yani Allah şifa versin. Hasan abimiz de bizim kıymetli yıllarını verdi. Elimize geldiği kadar manevi olarak yanındayız.
Ya bu pozisyonda ona moral vermek lazım yani.
Evet.
Moral yani çok önemli çünkü yani.
Evet, biz zaten en kısa zamanda bekliyoruz. Görüşüyoruz da.
Kırmamaya çalışmak lazım yani.
Ben Ergün Nazlı'ya bir şey sormak istiyorum. Takımdaki uyum sorunu ve arkadaşlarınızla büyük ihtimalle odalarda falan yaptığınız toplantılarda hedefinizi ne olarak belirliyorsunuz?
Abi bu konuda hocam, Kadir hocam zaten ilk geldiği gün söyledi hedefimiz ikincilik diye. Yani ikinci olup biz o final sahnesinde olacağız diye. Biz de takımca zaten hep beraber bir inanmış durumdayız yani. Konuştuğumuz zaman hepimiz biz de o final sahnesinde olmak istediğimizi söylüyoruz. Takımda da herkesin hedefi o final sahnesi yani.
Teşekkür ederim.
Hocam Yavuz Şaban, sayfa 81.com. Bundan sonra kalan maçlarda böyle sizi yoracak olan bir hafta var mı? Ya da playoff'ta bizi sıkıntıya sokacak bir dönem var mı kadroyla beraber?
Şimdi şöyle kadrom aslında bana yeterli. Şu kadro
Yani şu an bunu hep koruyabileceğiz mi? 3. 4. 5. sırayı.
kesinlikle koruyacağız. Playoff odası içinde olacağız. Yani ondan hiçbir şeyin bir tedirginliğimiz yok. O Allah'ın izniyle onlar bir şeyimiz yok ama sıralama olarak inşallah tabii Ergün'ün de söylediği gibi ilk günde bunu oyuncu grubuma söyledim. En üst basamakta yani ikinci sırada gerçek hedef olarak bunu koyduk. O final sahnesinde olmak istiyoruz tabii. Her zaman bunu dile getirmeye çalışıyoruz, söylüyoruz da. Ama tabii ikinci yarı çok zor. Yani bunu yaşıyoruz, göreceğiz. Ben buradan hemen maçtan sonra maç oynadığımda Bulvar maçı cumartesi günü, pazar günü Hopa Bornova maçına gittim. O maçı tabii canlı gözle de izledim. Şimdi son durumları nedir diyor. Çünkü 2 hafta sonra Bornova, Hopa'ya gideceğiz. Ondan sonra Bornova bize gelecek. Şimdi orada da baktım o takımlar da takviye yapmışlar. O takımlar da güçlenmişler. Hani ilk yarıdaki takımlar değil.
Her maç çok zor. Ama biz fikstür avantajımız var. Bu bir gerçek. İçeride 21, çok değerli bir 21 puanımız var. Bu 21 puanı içeride kazandığımız, Allah'ın izniyle kazanacağız inşallah. Yani en az kayıpla bunu tamamladığımız zaman dışarıda 5 maçta da 10 ile 15 puan arasında oynayacağız ama her maçın kendi bir ayrı bir hikayesi var. Bu hikayeleri iyi hazırlanıp sonunu inşallah mutlu bitirmenin gayretindeyiz. Diyeceğim bu zor. Yani baktığımız zaman rakipler de birbiriyle oynayacak. Bizim için avantaj ne? Muş, rakip olarak gördüğümüz Muş Spor bize gelecek.
Kütahya bize geldi.
Kütahya en son hafta işte Kütahya bize gelecek. Yani Silifke'ye gideceğiz belki. Anadolu Üniversitesi'ne gideceğiz. Ama diğer o bütün takımlar bize gelecek. Bize deplasmandaki karnemiz de ortada zaten. O anlamda sadece oyuncuların bu fedakarlıklarına, bu özverilerine devam etsinler. Biz de zaten gereken kulüp olarak da tabii ki Habib abi olsun, Taşkın abi olsun, tabii ki en başta yönetim kurulu başkanımız özveriyi zaten fazlasıyla gösteriyor. Bu camiamızı daha iyi nasıl yapabiliriz? Özverisi herkes fazlasıyla gösteriyor. Biz de üzerimize düşeni fazlasıyla yapıp o hep beraber o sahnede olmak istiyoruz işin açıkçası.
Güzel.
Kırşehir maçı Düzcespor YouTube kanalından naklen verildi. Bu haftaki maçta verilecek mi?
Bundan sonraki iç saha maçlarımız verilecek. Yani hepsi canlı olarak verilecek. Yönetim kurulu başkanımızın kararı bu şekilde. Bundan sonraki iç saha maçlarımız eğer sponsor olan kanal vermiyorsa bizim kanalımız verecek.
Güzel. Hayırlı olsun. Çok güzel. Tamam, bizim sorularımız bu kadar.
Varsa hocam başka sorunuz yoksa teşekkür ediyoruz.
Başarınızın devamını diliyoruz. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Her zamanki gibi yanımızdasınız. Birlik beraberlik içerisinde işte bu hafta çok önemli bir maçımız var. Hava şartları biraz farklı olacak da ama bizi yalnız bırakmayacaklarını düşünüyoruz. Geçen hafta çok güzel bir atmosfer, çok güzel bir destek vardı.
Güzel.
Bu desteğin tekrar Düzcespor'a devam etmesini istiyoruz. Dediğim gibi biz şu an buradayız, yarın yokuz ama Düzcespor Düzce'nindir. Düzceliler Düzcespor'a sahip çıkacağına ben inanıyorum. Çünkü Düzceliler bunu her zaman gösterdi. Geçen hafta da gösterdi, bu hafta da göstereceklerine inanıyorum. Bizim o güce, o atmosfere ihtiyacımız var. Düzcespor olarak ben bunu rica ediyorum.
Eski Düzcespor takım kaptanı Taşkın Korkmaz da bu konuda taraftarlara ne kadar çok sevdiğini biliyorum. Bu konuda bir çağrı yaparsa çok daha iyi olur diye düşünüyorum.
Ben de çok memnun olurum. Çünkü Taşkın'la sürekli konuşuyoruz. Ha bu hafta, ha bu hafta. Artık o da bir şey söylesin.
Yok yok, geçen hafta gösterdiler yavaş yavaş. Sahip çıkıyorlar zaten. Bundan önce de sahip çıktılar. Yine sahip çıkarlar. Onlar görevini yaparlar.
Yani o yönde bir şeyimiz yok. Ben biraz genç arkadaşlara değineceğim. Önlerinde Kadir Kar gibi gençlere önem veren bir hoca var. Bunu artık biz de abiler olarak elimizden geleni yapıyoruz. Bunları bu kulaklarına küpe olsunlar. Yani bu şansı iyi değerlendirsinler. Çünkü her zaman kolay kolay teknik direktörler altyapı maçlarını seyretmez etmez. Hoca Allah var, her bütün maçları seyrediyoruz, ediyoruz, beraber gidiyoruz. Şimdi bugün Ömer'e başladı, öbür gün başka birine şey olur, şans gelir. O şansı da veren bir teknik direktör var. Yani bunu da iyi değerlendirsinler.
Şehir stadyumuyla ilgili bakım onarım.
Vallahi hocam geçen hafta Muhammed Bey'le görüştük. Biz de malzeme konusuyla ilgili belediye tarafıyla görüştüm. Herhalde inşallah maça düzgün bir şekilde olacak. Hatta o kalenin önünü çim alalım, döşeyelim diye firmalarla görüştük. Bu hafta hava şartları kötü olduğu için, çünkü o çimi serdiğinde de tutmaz diye bir tereddütümüz var. Belediyeden mühendisler geldi bununla ilgili.
Kum da atılabilir geçici olarak.
Kum attığın zaman balçık oluyor işte hocam. Kum aslında en büyük sıkıntı o. Orayı kesip, evet, yani çok kötü.
Diğer yerlerde mi?
Ya bu süreci en az askeriyede atlatmak için Gençlik Spor personeliyle bir araya geldik. Onlar da destek oldular. Malzeme konusunda da belediye destek oldu. Bu hafta inşallah iyi bir zemin olur diye düşünüyorum ama hava şartları çok önemli. Şu anki bulunduğumuz noktada da hava şartlarının iyi olmayacağını düşünüyoruz. Artık ne olursa olsun orada herkes özveriyle o sahayı da, hakemi de her şeyi yeneceğiz. Başka çaremiz yok.
Hocam da söyledi, bu hafta yani bundan sonraki maçlar hep böyle zor maçlar. Şimdi mesela bu Bulvar takımına, gerçi saha şartları çok kötüydü yani. Öyle, o sahada hiçbir profesyonel takım maçı oynatılmaz.
Bravo. Hiç böyle bir şey olamaz.
Yazık yani, yazık. Bütün oradaki oynayan futbolculara da yazık yani. Bizim çocuklar bir top yapan bir takım, hiçbir şey yapamadık. Yapamadık yani. Bir de bu değil mi hocam? Bu şartlarda artık bütün takımlar kendine takviye yapıldı. Bu haftaki oynayacağımız Elazığ takımı da bayağı düzelmiş hocam. Şeyi var. Yani onun için bütün taraftarlarımız lütfen gelsinler takımına, şehrimize sahip çıksınlar.
Şimdi daha önceki sezonlarda kapalı yönetiminde olsun, Mehmet Saygın'ın daha önceki döneminde bayan taraftarlar için özel bir yer ayrılıyordu. Bayan taraftarlar maçlara ücretsiz alınıyordu. Bununla ilgili herhangi bir şey, düşünceniz var mı?
Valla biz yönetimin içinde alacak karara çok bir şey diyemeyiz. Tabii ki böyle bir talep olursa ben yönetim kurulunda buna hayır diyeceğini düşünmüyorum. Eğer böyle bir talep varsa bunu da sizlerin aracılığıyla bir çağrıda bulursanız ben de yönetim kurulunun buna hayır diyeceğini düşünmüyorum. Çünkü başkanımızın özellikle bu konuda talimatı var. Ne kadar bayan gelirse o kadar bu seyir zevki ve kötü söz olmaz. Böyle bir şey talep olursa başkanım buna duyarsız kalmaz.
Biz o zaman yazalım yani.
Tabii ki yani böyle bir organizasyon olursa, böyle bir talep olursa yönetim kurulu ve başkanımızın buna duyarsız kalmayacağını düşünüyorum.
Tabii okullarla mesela irtibata